Seni tanımadan önce bir eksiktim. Şimdi bir fazlayım. Çünkü sen varsın. Can arkadaşım, yol arkadaşım. Beraber yürüyeceğiz bu yolda. Derdimizi, sevincimizi, mutluluğumuzu birlikte paylaşacağız. Dostluğu, kardeşliği ve yeni kocaman bir aile olmayı. Hadi şimdi bir tebessüm lütfen. Ha, bir de elini uzatsana can arkadaşım, yol arkadaşım.
Şimdi sırasıyla din kültürü, fen bilgisi, matematik, tarih, Türkçe ve İngilizce öğretmenlerimizden soru örnekleri dinleyeceksiniz. Cevapları not almayı unutmayalım.
9. soru. Bu ayetten hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğru olmaz? Fussilet Suresi 46. ayet. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir ve kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Adana. İnsan eylemlerinde özgürdür. Bursa. Herkes kendi fiillerinden sorumludur. Ceyhan. İnsan hem iyilik yapmaya hem de kötülük yapmaya meyillidir. Denizli. İyilik yapmak sadece inançlı insanlara ait bir özelliktir.
2. Bezelyelerde meyve rengi ile ilgili yapılan bir çaprazlamada sarı meyve rengine sahip bezelyeler oluştuğuna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Bezelye bitkisinde yeşil meyve rengi özelliği baskın, sarı meyve rengi özelliği ise çekiniktir. Bezelyelerde meyve renginin kalıtımında 3 farklı genotipte birey oluşabilir. Görsellerde yeşil renkli meyve, yeşil renkli meyve ve sarı renkli meyve bulunmakta. Fenotipler yeşil renkli meyve, yeşil renkli meyve, sarı renkli meyve. Genotipler büyük M, büyük M, büyük M, küçük m, küçük m, küçük m. Birinci öncül, fenotipleri farklı olan bezelyeler çaprazlanmış olabilir. İkinci öncül, genotipleri aynı olan bezelyeler çaprazlanmış olabilir. Üçüncü öncül, homozigot iki bezelye çaprazlanmış olabilir. Adana yalnız 1, Bursa 1 ve 2, Ceyhan 2 ve 3, Denizli 1, 2 ve 3.
Türk bayrağı 10 Kasım 1938'de sabah saat 9.05'te edebiyete uğurladığımız Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına her 10 Kasım'da 09.05'ten gün batımına kadar yüksekliğinin yarısına indirilir.
Aşağıda bir okul bahçesinde bulunan bayrak ve bu bayrağın yerden yüksekliği verilmiştir. Bayrağın yerden yüksekliği 8 kök 5 metre. Buna göre bu okulda 10 Kasım 2021'de bayrak yarıya indirildiğinde bayrağın yerden yüksekliği kaç metre olur? Adana 6 kök 5 metre, Bursa 5 kök 5 metre, Ceyhan 4 kök 5 metre, Denizli 3 kök 5 metre.
İkinci soru. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargı 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarından itibaren eserlerini okuduğu ve etkilendiği yazar ve düşünürlerden birisi Jean-Jacques Rousseau'dur. Yazarın Toplumsal Sözleşme adlı eserini okurken kitabın kenarlarına çeşitli notlar almış, işaretler koymuş, bazı yerlerin altını çizmiştir. 1 Aralık 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde bir yasa önerisi görüşülürken yaptığı konuşmada büyük filozofların yönetim konusundaki düşünce ve önerilerini okuyarak anlamaya çalıştığını söylemiş, milletvekillerine de Jean-Jacques Rousseau'yu baştan sona okumalarını, buradaki bilgileri her konuda kullanmayı ihmal etmemelerini önermiştir. Nitekim Mustafa Kemal, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü Jean-Jacques Rousseau'dan etkilenerek söylemiştir. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili 1. Dikkatli bir okuyucudur. 2. Önerdiği bilgileri hayatına uygulamıştır. 3. Okuduğu eserler düşünce dünyasının şekillenmesinde etkili olmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Adana yalnız 1, Bursa 1 ve 2, Ceyhan 2 ve 3, Denizli 1, 2 ve 3.
Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ünlü İngiliz atlet Roger Bannister'ın hayali bir mil koşusunda dünyanın en hızlı adamı olmaktı. Bu mesafede rekor 4 dakika 1.3 saniyeydi. O dönemde bir milin 4 dakikanın altında koşulamayacağı düşünülüyordu. Hatta çeşitli dergilerde bunun mümkün olmadığı, insan vücudunun buna dayanamayacağı yazıyordu. Bütün bunlara rağmen Bannister 1954 yılında bir mili 4 dakikanın altında koşarak inanılmazı başardı. İşin asıl ilginç yanı bu rekordan sonraki 2 yıl içinde tam 213 atlet daha bir mili 4 dakikanın altında koşmayı başardı. Adana, başarıların önündeki engel zihinlerdeki kalıp yargılardır. Bursa, en kötü örnek bile önünde bir örnek olmamasından iyidir. Ceyhan, bazı durumların zorluğu zamanla ortadan kalkabilir. Denizli, imkansızı hedefleyenler her zaman başarılı olur.
8. soru. 8. soruda bir eşleştirme var.
Önce soruyu okuyorum, sonra eşleştirmeleri okuyacağım. Which of the following should change places? Eşleştirmeler huge, ordinary, usual 1 ile eşleştirilmiş. Typical, very big 2 ile eşleştirilmiş. Greet, to say hello to someone 3. Dördüncü eşleştirme countryside, land that is outside of cities and towns.
Ekranda Braille alfabesi ve Türk alfabesiyle yazılmış "Teşekkür ederiz" yazısı yer almaktadır.